Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Bugün endeksimiz arkadaşlar pozitif bir yönlü açılış yapacak. Küresel piyasalarda risk iştahının e, azaldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu e, bugün akşam saat yirmide F E D faiz kararını açıklayacak. Büyük ihtimal e, sıfır elli sıfır yetmiş beş baz, baz puan olarak görüyoruz ama yani genelde şu anda en çok söylenen ve dillendirilen sıfır yetmiş beş e, baz puan olarak gözüküyor. Yani bu da ne demek? E, zaten şu anda Amerikan borsalarına baktığımızda sıfır yetmiş beş baz puan söylesin, e, söylentisi olacağından e, ötürü yaklaşık e, bir haftadan beri Amerikan Nasdaq Endeks e, S and P yüzde on iki on üç civarında bir düşüş yaptı. Yani çok sert bir düşüş yaptı. Yani biz o kadar e, bir düşüş yapmadık. Biz yani onlara göre çok çok iyiyiz ve ayrıştık durumdayız. iki bin altı yüz sekiz seviyesinden iki bin beş yüz on seviyelerine geldik. Yani şu anda baktığımızda e, Çin'den gelen güzel haberler olsun, e, Avrupa'da ve birçok yerde az da olsa bir tepki hareketi var ve bu e, F E D faiz kararının sıfır yetmiş beş baz puan olarak satın alındığı gözüküyor. Ama Amerika'da da işte bu hiç beklenmediği için, enflasyonun da çok yüksek çıkacağı için Amerika'da büyük bir satışlar var. Hala Amerika'da da e, hisselerin çok e, fiyatlarının çok yüksek olduğu söylentilerinde e, var, yani Amerika'da var. Ama bizde Türkiye'ye döndüğümüz zaman bizde bir alternatif gözükmüyor. Yani ben şu anda paramı alıp, yani benim nakit param var. Ben bu parayı e, borsaya girmez isem e, altın zaten alamam şu anda. Altın e, çok yüksek, gramı e, bin liranın üzerine çıkmış. E, dolar keza öyle on yedi yirmi beş e, civarlarında geziyor. Bir sert düşüş e, olacağı söyleniyor. Euro öyle. E, banka faizleri çok düşük. Enflasyon çok yüksek. Onun için en iyi alternatifin şu anda borsa olduğu gözüktüğünden dolayı yani küçük yatırımcı borsadan şu an henüz çıkmış değil. Zaten yabancılar, e, büyük yatırımcı dediğimiz bir çoğunluk var ve bunlar da şu anda borsaları bence tutuyor. Onun için bir miktarda olsa bugün yatay bir açılış izleyeceğiz. Özellikle hisse bazlı hareketlerde e, dinleyenler için söylemeye devam edeceğim. Yani e, bayramdan önce sert dalgalı e, seyirler endeksimizde olacaktır. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Ben sert yükselişler olursa e, kısa ve orta vade düşündüğümüz hisseler için satış fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tamam arkadaşlar. Videomu fazla uzatmak istemiyorum. Bu sabah raporu biliyorsunuz. Biraz sonra endeks açıldığında canlı yayında hisselerimize tek tek bakarak sizlere de bilgi vereceğim. Görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın.